Evet, bugün tarih 9 Şubat 2013 ve ben Süleyman Öztürk, Mürselo Mehmet, Loman Giren Bahri, Tedo Murat, Takkilin Enver, Orta Camili İlker, Cıbbulo Murat, Mürselo Turan, Loman'ın Recep ve Mürselo İbrahim Dayı 9 Şubat'ta Patanlı Yaylası'na intikal etmiş bulunmaktayız. Gerçekten inanılır gibi değil. Tarih 9 Şubat ve biz yaylada piknik yapmaya geldik. 2013 yılının sezonunu açmış bulunmaktayız. Bu videoyu tüm gurbetçilerimizin izlemesi, burayı görmesi için paylaşıyorum.
Çek garibanı da çek.
Patanlı Yaylası'nı sizlerle baş başa bırakıyorum.
Keklik mi var? Alırız keklik, keklik bizim işimiz. Çek Tonyalı Ahmet'in evini de çek. Tonyalı Ahmet'in evini de çek. Çek şeyi de çek, Emice İbrahim'i de çek. Damadı dayı bak. Bak damadı dayı çek.
Emicen geride kalıyor. Karıyı hak etmiyor bu kalırsa.
Evet, Asarkaya'da karşıda gösterdi. Biz Asarkaya'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Bir dakika.
Çek kasap gelin şu
Evet, Patanlı Yaylası'nın Kasapgil mahallesinde çekimlerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yollar açık. Evet. Şimdi ise Asarkaya'ya girmek üzereyiz. Çığdan dolayı ekip yürümekte çok zorlanıyor. Ama yılmadan yola devam ediyoruz.